Dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın 32. Bölümle ilgili kısa spoil bilgilerle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugün sette Seyran, Ferit'in ve Tarık'ın sahnesi çekildi arkadaşlar. Tarık Ferit'e el sallıyormuş arkadaşlar. Kesinlikle boşandılar Seyran'la Ferit arkadaşlar. Bu bilgileri zaten fragmanda da göreceksiniz. Tarık da alaylı bir şekilde el sallamış arkadaşlar. Yeni bölümde Ferit Seyran'la gizlice buluşacakmış arkadaşlar. Aldığım bilgiler bu yönde. Suna kaçırılıyor arkadaşlar. Abdin tarafından Ferit yardım ediyor arkadaşlar. Zaten fragmanda da izleyeceksiniz bu görüntüleri. Alevli bir sahneler geliyor arkadaşlar. Bu zaferi siz kazandınız. Ferit Korhan'ı şimdi izleyeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir tanıtım geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.